Number One T V ekranlarında Efsun grubu olan birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor ve birazdan Rüya'yı seyredeceğiz ve bunların öncesinde yine sormak istediğim özel sorulardan bir tanesi var sırada. Albüm çıktıktan sonra size gelen tepkiler nasıl oldu?
Nasıl oldu? Güzel oldu.
Özellikle sizin canlı performansınızı seyredenlerden neler, nasıl tepkiler geldi?
<laughs> Yani.
Onlar da zaten yani bizi izleyen kitlede bir beklenti vardı.
Değil mi?
Yani tabii ki gittiler hemen canlı performanslarla karşılaştırmalar yaptılar.
<laughs>
Bunlar çok doğal süreçler.
Hı hı.
İşte güzel, genel anlamda bizi dinlemeyen kitleden güzel tepkiler aldık. Radyolarda çok çalındı, çok çalınırlıklara girdi Rüya hatta.
Evet. Makus Halim biraz daha ön plana çıktı gibi. Açıkçası ben de bunu...
Rüya ilk çıktığı dönemde şey liste anlamında daha başarı gösterdi ama Makus Talim genç kitleden daha büyük bir ilgi aldı aslında.
Evet. Evet.
Rüya daha geniş bir dilime hitap etti sanki.
Ee, birazdan seyredeceğiz zaten. Rüyanın hikayesini birazcık öğrenebilir miyim? Klibe geçmeden önce.
Rüyanın hikayesi aslında bayağı da zaman oldu, insan düşünüyor değil mi? <laughs> Rüya, e,
Söz ve müzik kime ait?
yani ikimiz yapıyoruz bütün şarkıları, öyle bahsediyoruz.
Hı hı.
Hani bütün te, bazen sözünü de, sözleri ağırlıkta ben yapıyorum, müziklerin her şeyini bir arada çıkarıyoruz. Hani ayırmanın çok da anlamı olmuyor ama e, Rüyada ne, neden bahsettik hatırlıyor musun? <laughs> Ben hakikaten bir anda öyle Makus şimdi sormaya da en son çekince evet, karışmadı ama Rüya biraz daha uzakta kaldı.
Hepsi birbirine mi karıştı diyorsun? Hı hı.
Ben
E, tabii ki çıkan albümün ilk video klibi. Hemen buradan bunu söyleyelim.
tabii ki ilk video klibi aslında.
E, açılışı ikinci video kliple açtık biz gerçi ama şu anda birinciyi seyredeceğiz.
Evet, evet.
E, belki ondan dolayı hani biraz daha böyle geçmişe gittik. O yüzden biraz böyle hatırlamada sorun çekebilirsin.
<laughs> Rüyada aslında biz işte bir Kerpe'de çekim yaptık. Gene bir Galata çekimi var bizde herhalde, biraz böyle bir Galata'dan kopamama <laughs> durumu var.
Aslında Beyoğlu'ndaydı o zaman.
Aynı yönetmenle çekildi yine.
Beyoğlu'nda, evet. Aynı yönetmenle
Evet.
Hı hı.
çekildi. Kerpe'de biraz böyle şarkıda tasvir edilen rüya hallerini anlatmak istedik. Hatta orada böyle kostümler de biraz ona göre, deniz, kayalıklar falan. İşte şeyi anlatmaya çalıştık. Ee, düşüncelerimizi ve hayallerimizi bir arada ikisini yaşamın iç içe geçtiği şekilde ifade etmeye çalıştık. Hani çok birebir bir şeyler anlatmaya çalışmadık da Rüya zaten çok hayati bir şarkı. Kendi sözleri kendisini direkt açıklıyor. Hani öyle çok derin göndermeleri yok. Hani biraz hayata olan öfkemizi, biraz kızgınlığımızı, biraz istediklerimizi alamamamızı, aynı şekilde ilişkilerde o uyuşamayan, bir türlü denk gelemeyen, hepsi hepsini anlatıyor.
Hı hı. Denk gelemeyen yönleri.
Aslında bütün, genelde bütün şarkılarımız bunları <laughs> anlatıyor.
Bunları anlatıyor. Peki yine özel ve zor bir soru geliyor o zaman. Madem sen böyle söyledin. Albüm içerisinde hepinizin için özel olan parça hangisi? Zor bir soru gerçi ama.
Tek tek mi?
Yok, bir tane parça mutlaka vardır albümde. Mesela senin en çok.
Benimkisi Duy Sesimi.
Ha.
Benim sorma.
Sorma.
<laughs>
Son, e, video kliplendirdiğiniz parçanız.
Evet.
Neden peki? Kısa kısa alayım.
Duy Sesimi zaten albümün şarkısı. Ee, biraz benim için bir de e, ya işte biraz töreyle ilgili yazdığım bir şarkıydı.
Özel bir tarafı mı var?
Albümde tek başıma çalıp söylediğim, tek böyle kendime ait kalan bir kısmıydı.
Ha.
Belki ondan kaynaklanan bir şey.
Ee, yani bir de şey belki dramatik yapısından kaynaklanan bir şey. Yani ölen bir kız için yazılmış bir şarkıydı.
Ondan dolayı. Hı hı.
Benim için duy sesim o yüzden.
Sizinkinin nedenini de öğreneceğim ama istiyorum ki öncesinde bu kadar çok konuştuk program
Tamam. <laughs>
Rüyaydı.
başından beri.
<laughs>
Rüyayı birlikte bir seyredelim isterseniz, daha sonrasında biz yeniden buradayız.